Paralel dinin İslam diniyle çatıştığı meseleleri gündeme getirdiğimizde ister istemez eskiyi eleştirmek durumunda da kalıyoruz. Az buçuk mürekkep yalamış bazı kişiler hemen Nisa suresinin 115. ayetini karşımıza çıkarıp bizim reddettiğimiz rivayetlerden ötürü Resul'e karşı çıktığımızı, gelenek dışı düşündüğümüz için de müminlerin yolundan saptığımızı söylüyorlar. Özellikle bu ayetteki, yani Nisa 115. ayetteki müminlerin yolu meselesine açıklık getirir misiniz?
Az önce okuduğum Nisa suresinin 115. ayeti. Şimdi açıyorum. 96. sayfada. Şimdi diyor ki burada وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, kim bu Rasul'den ayrı düşerse. Rasul neydi arkadaşlar? Elçi. Allahü Teala'nın ayetlerini okuduğu zaman Rasul olurdu, değil mi? Onun için Resul'e itaat Allah'a itaattır. Kim bu Rasul'den ayrı düşerse, şimdi şık kelimesi, birinci şık, ikinci şık diye Türkçe'de kullanılır ya, işte cevapların birinci şıkkı, ikinci şık. Şık ne demek? Bir taraf, iki, öbür taraf. Yüşakik, şakka yarıldı manasına. Sen bu taraftasın, Resul bu tarafta. Yani Resul'den ayrı düşüyorsun. Sen başka bir kıyıda sensin, öbür kıyıda Resul. <clears throat> Min ba'di ma tebeyyene lehul huda, bu hidayet, bu doğru yol kendisi için apaçık ortaya çıktıktan sonra hiç şüpheye yeri yok. Ve yettebi gayre sebilil mu'minin, ve müminlerin yolundan başka bir yola şey yaparsa, uyarsa, müminlerin yolu nedir? Yani Cenab-ı Hakk'ın mümin dediği kişilerin yolu nedir? Şimdi lütfen 49. sureyi açalım. Burada Allahü Teala müminleri tanımlıyor. 15. ayet. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Müminler sadece şu insanlardır. Allah'a ve Resulüne inanır.
Yani güvenir demektir. Allah ne diyorsa baş üstüne. Tabi Resul'ün söylediği Allah'ın söylediğidir. Niye? Çünkü Resul'e inanmazsan kitaba da inanamazsın. Çünkü kitabı o Resul getirmiştir. O Nebi getirmiştir. ثُمَّ لَمْ يَرْتَابُ, sonra da şüpheye düşmez. İnanır, şüpheye düşmez. Düşmezler. Ve cahedû bi envâlihim ve enfusihim fî sebîlillah. Mallarıyla ve canlarıyla Allah'ın yolunda cihad ederler. Ulaike humus sadikun. İşte müminlikte sadık olanlar onlardır. Yani Allah'a ve Resulüne inanan ve güvenen, bu konuda şüpheye düşmeyen, malıyla canıyla cihad eden. Cihad eden ne demek? Allah'ın dini için her türlü zorluğa göğüs geren, canını da ortaya koyan, malını da ortaya koyan. Müminler bunlar. Şimdi bunların yolundan başka bir yola uyarsa, bunların yolundan başka yol ne olur? Batıl olur değil mi? Nuvellihi ma tevella, şeye tekrar döndük şeye, Nisa 115'e. Onu döndüğü yola çeviririz. Ve nuslihi cehennem, ve onu cehenneme sokarız. Ve saet masira, ne kötü hale gelmektir o. Neydi, ne oldu? Değil mi? Şimdi peki burada ne yaparlar biliyor musun? Bu ayet neyin delili biliyor musunuz? Usulü fıkıhta neyin delili? Bileniniz var mı? İcmanın delili, icma. Biliyorsunuz işte 4 tane delil vardır derler. Kitap, sünneti ayırırlar birbirinden. Onun için Kur'an'la Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığını uyuşturamazlar. Sanki Resulullah başka bir şey söylemiş, Allahü Teala başka bir şey söylemiş gibi. Ondan sonra da işin içinden çıkamayınca ya da çıkmak zaten istediklerine de ben inanmıyorum ya. Bu ilk yapanların, sonradan gelenler zaten bilgisizce çoğusu uyuyor böyle gözü kapalı. Kıyas ve icma diye iki tane delil ortaya koymuşlardır. Kıyasla da tekilden tekile geçilir. Yoksa öyle tümden gelin falan değildir. Tekilden tekile kıyas ki dünyada hiç kimse bunu kabul etmez.
Onda bile başarısızdırlar. Onu geçelim. Kıyas konusunda Fatih'in çok güzel çalışması vardır. Onu tavsiye ederim. Arzu edenler okusunlar. İcmaya delilleri bu. Bak Nebi'den uzak düşüyor, müminlerden başkasının yoluna gidiyor. Bunun icma ile bir alakasını kurabilir misiniz? Var mı bilgisi? Neymiş efendim müminlerin yolu kelimesinden? Şimdi bakın siz çok iyi biliyorsunuz ki Allahü Teala diyor ki bu kitabı ben açıklarım diyor, değil mi? Hud suresinin ilk ayetlerinde Estağfirullah kitabun uhkimet ayatuhu thumme fussilet milledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sonra hakim ve habir tarafından açıklanmıştır. Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Şimdi ayeti bırakmışlar. Ayeti açıklamaya da ayetin bütün iki tane kelime alıyorlar oradan. İki kelime. Ve yettebi gayre sebilil mu'minin. Hadi gayri de sayarsanız üç kelime olsun. Üç tane kelime alıyorlar. Müminlerden başkasının yoluna uyan. Onu icmaya delil alıyorlar. Allahü Teala Ali İmran 7. ayetinde buna ne diyor? وَالَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, kalplerinde kayma olanlar, فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ, o kitaptan kendi zihinlerindekine benzer gördüklerinin arkasına düşerler. Benzer görmüşler ya koskoca Kur'an'dan üç tane kelimeyi benzer görmüşler, onunla delil oluşturuyorlar. Helal haram koyuyorlar. Şimdi bu paralel dinin hangi halidir? Ve bu usulü fıkıh diye en yüksek ilim sayılır. Öteden beri medreselerde okutulur. Bugün de üniversitelerde, ilahiyat fakültelerinde okutulur. İmam Hatip okullarında eskiden okutuluyor da şu anda bilmiyorum okutuluyor mu? Buna ilim denilir ve okutulur. Ama bir de bir hadis şey yaparlar, zikrederler ki onun da zayıf olduğunu, hadis olmadığını da bile bile söylerler. Güya Resulullah demiş ki ümmetim dalalet üzerinde hiç birleşmez. Hata. Onu hataya mı çeviriyorlar? Dalaleti hataya çeviriyorlar.
Hata diyor. La teştem ümmeti alel hata. Sadece fıkıh usulü eserlerinde olan bir söz Resulullah'a mal ediyorlar. Kaç asır sonra yazmışlarsa. Canım bundan daha normal bir şey yok ki. Allah'ın ayetinden iki kelime seçer de onu delil yaparsanız, ayetin tamamını alıp da kendi kafana göre açıklamaya Allah kendini Allah yerine koymak diyorsa, ayetten iki tane kelimeyi çekip de yapmaya nedir? Hadi buyurun. Ve bu fıkıh usulü deniyor. Bu işte dört delilden bir tanesinin delili. Buyurun. Delilsiz delil. Şimdi birisi şu ceketimi çok beğeniyor. Aa, ne kadar güzel. Şu cebini buradan bir alayım diyor. Kesip alıyor. Bu cep onun bir işine yarar mı? Ondan sonra bu ceket giyilir mi? Ayetten alıyorsun iki tane kelime. Sistem oluşturuyorsun. Ya bu yoldan çıkmak değil de bunu anlatmak yoldan çıkmak oluyor. Peki Enfal suresinin 67. ayetinde Allahü Teala Bedir Savaşı'nda Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ona karşı çıkmayan ashabın tamamının yanlış yaptığını açıkça söylüyor mu? مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ أَسْرَى حَتَّى يُثْخِنَ فِي الْأَرْضِ. Savaş meydanında düşmanın tamamen ezmeden hiçbir nebinin esir almaya hakkı yoktur. Bu işi yapan nebi başka. Ama müminlere demiş oluyor ki niye itiraz etmediniz? Ondan sonra çoğula geçiyor. Turidûne aradet dünya vallahu yuridul âhireh. Siz dünyalık istiyorsunuz. Halbuki Allah daha sonrasını istiyor. Ondan sonra şimdi yanlışla ittifak etmişler mi Allah'ın ayetiyle? Ondan sonra neydi onun ayetin sonu? Vallahi yuridul âhireh. Ha, levla kitabun ha. Levla kitabun minallahi sebeka diyor. Ondan sonra ikinci ayet bak. Levla kitabun minallahi sebeka. Allah'tan daha önce sizinle ilgili verilmiş bir hüküm olmasaydı. Yani Rum suresinde Rumların galip geleceği gün size de Allah zafer vereceğim diye söz vermeseydi. Lemessekum fîmâ akhadtum azâbun azîm. Aldığınız bu esirlerden dolayı büyük bir azap sizi yakalayacaktı derken sizi kim? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı değil mi? Peki bunlar yanlışta ittifak etmiş oluyorlar mı? Burada bir yorum var mı?
Şimdi bu ayetlerin üstü hep kapatılır. Hep kapatılır. Öbür ayetten iki tane kelime çekerler, ona bir icma diye bir delil olur. Ondan sonra da efendim bu mesele icma ile sabittir derler. Ayet kalmadı, hadis kalmadı. Ayet hadis yoksa kıyas da yok, o zaman icma verelim. Ahirette görüşürüz.